Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yeniden inşa sürecinin Moskova ve Kiev ateşkes anlaşması imzalamadan önce gerçekleşmesinin Rusya'nın Ukrayna başkentini ele geçirme planlarından vazgeçtiğinin açık bir işareti olacağına dikkat çekildi. Ukrayna'da kurulacak İHA fabrikasına işaret eden yazıda, Ukrayna'nın duyurduğu gibi Baykar ülkede İHA fabrikası kurarsa bu, Ankara'nın dünyanın geri kalanının bilmediği bir şeyi bildiğinin bir başka göstergesidir, ifadeleri yer aldı. Ankara, Ukrayna ile askeri işbirliğinin Kremlin ile ilişkileri etkilemeyeceğinin gayet farkında. Rusya'nın Türkiye'nin Ukrayna'ya Bayraktar İHA'larını satmasını engellemeye çalışmadığı gerçeği, Ankara'nın Moskova üzerinde güçlü bir etkisi olduğunu mükemmel bir şekilde gösteriyor. Batı'dan izole olan Rusya, Türkiye'yi bir geçiş merkezi olarak kullanıyor ve Ankara ile ekonomik işbirliğini aktif olarak artırıyor. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.